Sizin her zaman bir e, şeyiniz vardır. Yani, yani Kur'an'ı bir uslubu hatırlatırsınız. Sözün tamamını dinlemek, e, en güzeline uymak. E, yani Risale-i Nur'u da o şekilde bunca eleştirinize rağmen okunması gereken bir eser olarak görüyor musunuz?
Kesinlikle görüyorum. Yani ben her kitap okunmalıdır. O yani içinde eğer alınacak bir bilgi varsa ki var olup olmadığını da okuyarak anlayabilirsiniz ancak. Onun için ben kitaplara yasak konulmasına yasak konulmasından taraftarıyım. Yani kitap yasaklamak yasaklanmalı. Ama maalesef gördüm ki Nurcular kendilerinin bin dokuz yüz kırklarda ellilerde ağlaya ağlaya anlattıkları bu mağduriyetler, bu efendim e, e, aforoz etmeler, sistemin zulmüne uğramalar, kendilerinin eline güç geçtiğinde onu onla, yirmi ile otuz, otuzla çarparak hasımlarına yaptıkları oldu. Bunu gördüm. Kendi şahsımda gördüm.
Evet.
Evet.
Yani
Dolayısıyla risaleler okunmalı.
evet.
Efendim, huz ma safa, da'ma keder. İşe yararlar alınma ama eleştirel bir akılla okunmalı.
Eleştirel bir akılla okunmalı.
Eleştirel bir alı akılla okumayacak olana okumak caiz değildir.
Evet.
Niye? Eleştirel bir akıl için de önce o aklın parametrelerinin sağlam ve sabitelerinin yerinde olması lazım.
Evet.
Risaleler madem din efendim alanında yazılmış kitaplar, o zaman o adamın din alanında zihninin tımar edilmiş olması lazım. Yani sabitelerinin, temellerinin atılmış olması. Bu da ancak vahiy ile olur.
Evet.
Kur'an vahyini e, sindirmiş olan, vahyin parametrelerini sindirmiş olan bir insan risaleleri de okumalı, Karl Marx'ı da okumalı, Jung'u da okumalı, Freud'u da okumalı, e, Platon'u da okumalı, efendim Aristo'yu da okumalı, e, Max Weber'i de okumalı, hepsini okumalı.